Başlayalım mı?
Başla.
Bu arada gece oldu.
Bir şey diyeyim, kılıçlı alevden çehre var mı?
Başla hadi. Aa, yok yok hayır. Sadece keskinlik gücü var.
Tamam, okey, go. Başla.
Sadece keskinlik gücü var.
Erenay kazanır diyen var.
At kazanacak diye. Ama tamam.
Abi su falan koyuyor adam. Professional ya.
Bence Yusuf kazanacak bence. Oha! Tamam, Yusuf öldü zaten.
Bu şey değil mi? Ortaokulda kavga ederdik kim daha iyi oynuyor diye. Şey kim daha iyi güç, daha güçlü diye. <chuckles> Onun gibi bir şey. Kavganın kazananı S M P'nin sahibi olacaktı. Yusuf ve Peach.
Araya giriyorum, yanlışlıkla yumruk yiyeceğim şimdi.
Abi aradan kaç.
Oy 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 oy. Her yine uzak kaldım.
Şu an, şu an ne olduğunu anlayan var mı?
Yüzde elli Yusuf diyen var.
Size chat'e yazabilir mi?
<chuckles> Şu an yumruk yumruğa sadece kavga ediyorlar.
Aa. <laughs>
<laughs> Bu arada benim yemeğim yok ya.
Yusuf'un tahminen yarım kalbi var şu an.
Yusuf niye kaçtı peki?
Yo, devam.
Yemeği canı azaldı. Doğal olarak yani keskinlik gücüm var.
Sana vurunca canın azalmıyor ki senin. <chuckles>
Abi evet ya, ben canının gittiğini düşünmüyordum.
Kritik, kritik atınca azalıyor. Bu arada
Sağ ol ya. Kritik atınca azalıyormuş.
benim yemeğim yok. Neyse. Oo, bir dakika.
on numara versus.
<chuckles>
<laughs> Senin saldırını bekliyorum, okey. Ben saldırırım, olur.
Yusuf al.
Aa, gerek yok ha.
A! İki, iki tane mi kalmış?
Oha!
Tamam bak bunu yiyelim, başka yemek yemeyelim. Çünkü benim yemeğim yok. Tamam mı?
Ee, bu da benim avantajım olsun. Yemek kastım da geldim.
İyi tamam.
Okey.
Ama yani sürekli yemek yersen alırsın abi, ne yapayım?
Videodan önce yemek kastım.
Evet.
Biraz hile.
Adam üstüme creeper atacak ya, bir dakika. Dur.
Fatih kaç.
Ne oldu? Ben bir baktım da şeylere. Oğlum ne oluyor lan?
Kanka bunlar ayrı bir savaşı. Bana bana bir sekiz nerede lan? <chuckles>
bir sekiz olacak böyle jitter click yapacaksın değil mi?
Değil mi, değil mi?
Oha.
Çat diye
Yusuf G C.
Kanka
bir ses geldiğinde kırıldı.
Yusuf G C.
kazma kırıldı.
Oha Ender Pearl. Adam her şeyini harcadı ya. Tamam bırak Yusuf kazansın ya. Ah!
Oo, fantomlar da çıktı oha.
Fantomlar geliyor. Ee,
<chuckles> Lan kaç.
Oha, Phantomlar bulsuyor bir de. What?
hayır ben de şeyle konuşuyorum ya, atla koşuyorum ya arkalarına kameraman gibi.
Yusuf F beşten arkana baksana, sana doğru koşan bir manyak var. <laughs> Netherite'den.
<laughs> Bana doğru koşan bir chest var.
Yusuf, acaba Yusuf'un kaç canı var? Yusuf'un canı kaçtır sence?
Yusuf'un canı üç falan bence şu an.
Bence bir buçuk. Kaç kalbin var Yusuf?
Yok o kadar az değil ya.
Yine
Yemek yedi
Full
üç üç.
çünkü.
şu an.
üç üç yine.
Abi bunlar gerçek bir on altıcılar. Bunları takip et Cino.
Allah. Ya aslında şu an oturup sustum izliyorum.
Bunları takip et. Her şeyi öğren.
Kimin kazanacağını bekliyorum.
<chuckles> Abi.
Sa- evet sabah olduk birazdan.
Sabaha kadar koşuyor. Bir bakacağız köyü kaybedeceğiz sonra. Köyün koordinatları vardır inşallah.
Aa bunlar
Abi Peach şey kalkan yaptı, vazgeçtiler ya.
ya Yusuf'a agrolamışlar.
Biz nasıl geçeceğiz?
Şey. Ee.
<laughs> Senin ata yüzmeyi öğretmesi lazım.
Allahu Ekber.
Niye o kadar zıplıyor?
Evet biraz. Benim at vazgeçti kanka.
Tır tır. Bir dakika, ben altında dursam kafamda yürüyebilir misin? Gel Minecraft testi.
Nasıl ya?
Altında duracağım, kafamda yürüyeceğim.
Abi ben V S, V S'yi kaçıramam.
<laughs> Onlarla da yüzsem daha hızlı ben yüzeceğim.
Bekle. Şurada bir alan gördüm. Atımı bırakmayacağım.
Yusuf Manhunt oynamıyoruz. Allah kahretmesin.
Galiba Manhunt oynuyorlar.
<laughs> V S açıyor.
Harbi Manhunt kovalıyor.
Yusuf aslında videodaymış değil mi? Manhunt videosu.
<laughs>
S M P ama Manhunt çekiyor şu an.
Neredeler?
Oha olta falan atıyor. Manyak ya. Hadi çek beni.
<laughs> Hayır.
Çek M L G yapayım.
Ner-, neredesin? Aa buradalar.
Aa yemeğim varmış.
<laughs> O ne yapıyor? Bir şey.
Yusuf şimdi atlayacak. Aslında su kovası var.
Hayır, atlayacak bir iki
Beni çekecek.
Yusuf'a Yusuf'a aşağıda bot kill yapıyormuş bir işte değil mi?
çekecek oraya.
Oğlum aklım yine meclise gitti ya.
Ya şu oltayı gözümün önünden çeker misin? Allah kahretmesin, önümü göremiyorum.
Kanka sen biraz geri gidersen bence şeyi bozulur onun.
Gel gel biz de çıkak. Ne kadar yakın çekersem o kadar iyi. Lan beni de al ne olur. Tamam.
Of.
Aha.
Aha.
Of!
Kim ölecek? Lan.
Aynı, aynı yere M L G yaptık.
Hayır!
Ne yaptı?
Aynı bota
Samanı mı gitti?
Aynı yere M L G yaptık.
mı atladınız? Ne yaptınız?
Oh.
Abi.
Hala ölmedi ya.
Abi arka planda çalan müzik çok şey ya şu anda.
Oğlum Manhuntlar
<laughs>
Lanet olsun.
böyle görünüyormuş dışarıdan.
Ben yine atımla ya şu atı bırakacağım şimdi ya. Abi adam
Oha moblara bak, hepsi beni görüyor.
şey gibi, Tom ve Jerry gibiler ya.
Önden <laughs>
<laughs> Sanırım bu savaşın bir kazananı olmayacak. Barış'ın anlaşması yapmayı ne dersin?
kazanan dostluk. <laughs>
Okey mi? Bitti mi? <laughs> O zaman kolonyayı bırakmam lazım.
Tamam hadi hadi.
<laughs>
Allah kahretmesin, tamam dostluk kazansın gel.
Pes mi etti?